Bakayım. Ver bakayım.
Çok güzel değil mi?
Kitap ne? Kitabı merak ettim.
Am- am- amatörden başlayacaklar. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Harput Spor Başkanı Sabahattin Fırat.
Yolları açık olsun Harput Spor'a.
Evet, Elazığ e, ikinci amatörden e, amatör futbolcular, takımlar şu anda tabii oynayamıyorlar.
Güzel.
Federasyonun aldığı son karara göre ocağa kadar. İnşallah artık yani düzelirse ocaktan sonra oynama ihtimalleri umut ediyoruz ki gerçeğe dönüşür. Onlara da e, buradan bütün özellikle amatör liglerde e, hasret kalan, futbola hasret kalan bütün futbolculara buradan e, sevgilerimizi de göndermiş olalım.
Çok da zor durumdalar ya.
Evet, zor. Harput Spor çoğunluğu öğrencilerden e, oluşan bir takım.
Çok yani.
Onlar da bu heyecanı yaşayacaklar. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a, Sayın Fırat'a. Sağ olsun.
Fenerbahçe stadında, Fenerbahçe stadında milli maçı yaptığımız Rusya maçı öncesi yayından hemen önce karşıdaki kafede böyle ayaküstü otururken orada çıkışta yakaladılar beni amatör futbolcular, sekiz on kişi, çok pırıl pırıl gençler, çok da iyiler.
Evet.
Serzenişlerini de dile getirdiler ama şu an mevcut şartlar altında gerçekten yapılabilecek bir şey yok gibi gözüküyor. İnşallah en kısa sürede düzene girecek. Kitabı merak ettim.
Fatih Tuncay isimli bir izleyicimiz, programımızın takip eden Efsane Futbol Takımı isimli bir kitap yazmış. Futbol kuralları ve taktikleriyle hayatın bir yansımasıdır diyor. Bir de not yazmış. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, utandırdı beni. O kadar güzel şeyler yazmış ki. E, futbol sadece sahada olanlarla güzel değil. Bir de saha dışı güzellikler var. İşte sizler de bunu sağlıyorsunuz. Bu anlamdaki efsanelerden birisiniz diye yazmışsınız. Estağfurullah. Sizi dinlemek, yorumlarınızı duymak bir keyif. Bu yüzden de kitabımda size de yer verdim. Umarım bir gün canlı yayında da görüşme fırsatımız olur ve futbol üzerine konuşuruz. Başarı, sağlık ve mutluluk sizinle olsun. Sevgilerimle demiş. Teşekkür ediyoruz Fatih Bey'e. Bu e, henüz okumadım. Yeni geldi bu kitap çünkü. Okumadım. Yani nasıl yer verdiğiniz o konuda da bir fikrim olmadığı için şu anda bir şey söyleyebilmek mümkün değil tabii ki ama okuyacağıma da hemen bilmenizi isterim. Sağ olun. Fatih Tuncay, Efsane Futbol Takımı. Yusuf Yazıcı bahsetmiştik değerli izleyiciler.